Manifestörler bölümüne hoş geldiniz. Manifestörlerden bahsedeceğim size bu bölümde. Stratejisi nedir? Manifestör enerjisi nasıl olur? Hayatta ne yaparsanız, nasıl etkileşime geçerseniz daha dirençle karşılaşmadan akışta e, bir hayatınız olabilir. Bunu konuşacağız.
Bu seride Human Design nedir? Bununla ilgili konuşacağım. Ben Gökçe. Uzun zamandır Human Design ile ilgileniyorum. I H D S okuluyla başladım. Daha sonradan Transformational Human Design veya Quantum Human Design denilen başka ekollerden de dersler aldım. Bildiklerimi ve deneyimlediklerimi anlaşılabilir, hayata geçirilebilir, pratik bir şekilde size aktarabilmek istiyorum. Human Design tipinizi bilmiyorsanız aşağıdaki linkten tıklayarak enerji tipinizi kolaylıkla öğrenebilirsiniz.
Manifestörlerle ilgili birçok bilgi var. Yani hepsiyle, bütün tiplerle ilgili birçok bilgi var ama manifestörlerle ilgili sevimli olmayan <laughs> birçok bilgi var. O yüzden bir manifestör, e, ilk manifestör olduğunu ve bunun ne demek olduğunu e, dinleyince biraz üzülebiliyor, kızabiliyor, tedirgin olabiliyor, neden ki diyebiliyor. Dolayısıyla kendi manifestör arkadaşlarımla ve Human Design bilen manifestör arkadaşlarımla ve onlarla olan deneyimlerimle ve kendi ağızlarından da anlattıkları bazı şeyleri toparlayarak ben manifestörleri biraz daha ponçik bir şekilde anlatmayı seviyorum <laughs> açıkçası. Çünkü benim manifestörlerim çok ponçikler ve bence manifestörler daha e, pozitif kelimelerle anlatılmayı hak ediyorlar. O yüzden bu da yine biraz geleneksel Human Design'ın kullandığı kelimelerden farklı e, bir anlatım şekli olabilir. Bunu önceden belirtmek istiyorum. Bu biraz benim e, aldığım bilgiyi gözlemlememe göre ve deneyimlememe göre nasıl ifade edeceğimi dönüştürmemin sonucunda ortaya çıkan yorumlar diyebiliriz. Yorum demek yanlış gerçi de bakış açısı. Manifestör ne demek? Manifestör kapalı bir auraya sahiptir deniyor Human Design'da. Ee, ve itici bir auraya sahiptir deniyor. Bu manifestörlerin itici olduğu anlamına gelmez, <laughs> tamam mı? Bunu şimdiden bu şekilde algılayalım ve kabul edelim. Manifestörler itici değildir.
Ee, öz olan haline uyan her tip çekicidir. Öz olmayan haline uygun yaşayan her tip de iticidir. Mesela öz olmayan bir projektör <laughs> bence herhangi bir manifestörün olabileceğinden daha itici olabiliyor. Burada önemli olan gerçekten öz olan halimize uygun bir şekilde yaşamak. İticilik, çekiciliğin bizim anladığımız anlamda iticilik, çekicilikle alakası yok. Şunu demek istiyorlar. <laughs> Manifestör enerjisi iticidir dedikleri zaman insanlara böyle bir ah hadi hep beraber falan diyen, böyle iten, yani onları harekete iten, ilham veren, harekete geçmeye ilhamlandıran bir enerjisi var manifestörün. Ee, bu yüzden itici kelimesi kullanılıyor. Fakat işte bunun tam olarak ne dediğini daha iyi anlayabilirsek manifestörlerimizi daha güzel sevebiliriz <laughs> diye düşünüyorum. Ya da onlar kendilerini daha rahat kabullenebilirler. Ee, bir manifestörün, e, gerçekten etrafındaki insanlara etkisi çok büyük. Zaten manifestörlerde bir başkasının üzerindeki veya kitlelerin üzerindeki etkilerini gözlemlemeye geldiler. E, dolayısıyla başkalarını etkiliyorlar. Yani etki büyük, e, demek istiyorum. Harekete geçirme, ilham verme etkisi büyük oluyor manifestörlerin. Bir manifestörün manifestör yapan şey nedir? E, sakral merkez tanımsızdır. Jeneratörlerde sakral merkezin ne olduğundan bayağı, e, bahsediyoruz aslında. E, sakral merkez tanımsız olduğu için, sakral olmayan bir varlık olduğu için manifestörler sürekli çalışabilecek devamlılık potansiyeli ve enerjisi yoktur. Bazen manifestörlere yaptığı işi bitiremez falan da deniyor. Belirli kapılara ve belirli enerjilere sahip olan manifestörler yaptıkları işi bitirebilen insanlar ve devam ettirebilen bir insan da olabiliyorlar. Fakat sürekli sabah akşam yedi gün, e, ve her gün, e, aktif bir şekilde çalışacak ve veya bir şeyle ilgilenecek, illa çalışıyor olması gerekmiyor, enerjisini harcayacak bir enerjileri manifestörlerin yok. E, bunu kabul edebilmek ve gözlemleyebilmek çok önemli. Çünkü, e, ne zaman ki enerjisi olmadığını fark edip dinlenmeyi önceliklendirebiliyor bir manifestör, o zaman hayatındaki yaratım dürtülerini, başlatma dürtülerini, sıfırdan bir şeyi başlatma, yaratma ve insanları etkileme anlarını çok daha rahat kendine çekebiliyor oluyor. Çok daha rahat yaşayabiliyor oluyor. Eğer bir manifestör sürekli çalışan bir işe, çalıştığı bir işe sahipse dokuz beş diyelim mesela, manifestör için pek uygun değil. Eğer o işin içerisinde dinlenme aralıkları bulamıyorsa kendine veya bazen uzaklaşma, e, tamamıyla uzaklaşma, yani ortadan yok olma gibi hiç bununla ilgilenmeyeceğim bir süre diyebileceği bir lükse sahip değilse dokuz beş iş manifestörler için, e, çok da uygun bir iş değil. Bu arada manifestörler yüzde sekiz, yüzde dokuzluk bir, e, şey, popülasyonun yüzde sekiz, yüzde dokuzluk bir dilimini oluşturuyorlar. Dolayısıyla o kadar da çok değiller yani aslında manifestör arkadaşlarınız varsa, ki bende çok var bunlardan. E, her zaman göremeyebilirsiniz, bir manifestöre denk gelmeyebilirsiniz. O yüzden de, e, normal yani hani bir manifestörün zaten bir jeneratör kadar çalışamıyor olması, o kadar efektif bir şekilde enerjisini ayarlayamıyor olması, ee, bazen enerjisinin olmadığı o dürtü geliyor ve dinlenme sürecine geçiyor ve enerjisi yok hiçbir şey için halinde olduğu zaman manifestörler kendilerini depresyondaymış gibi de zannediyor olabilirler bu arada. Bunu daha detaylı birazdan konuşacağız. Şimdi sakral merkez tanımsız. Yani düzenli çalışacak, sürekli çalışacak bir devamlılık enerjisi yok dedik. Okey. Ama herhangi bir motor merkez boğaza bağlı. Motor merkez enerji veren bir merkezdir ki sakral merkez de bir motor merkez aslında ama sakral merkez dışındaki diğer motor merkezlerden bahsediyoruz. Sakral merkez dışındaki diğer motor merkezlerden bir tanesi boğaza bağlı ise, enerji oradan boğaza doğru akıyor ise manifestör oluyor. Ve boğaz merkezi ifade ve tezahür merkezidir. Gerçekleştirme merkezidir. Hangi motor merkez, e, boğaza bağlıysa veya kaç tane motor merkez tanımlıysa manifestörün o yaratım dürtüsü, başlatma dürtüsü o kadar sık veya daha az aralıklı, daha uzun aralıklı, e, olabilir. Bu merkezler nasıl çalışıyor? Tabii dengeliler mi, dengeli değiller mi? Biraz da ona da bağlı. Ee, en ideal halini anlatıyoruz biz burada tabii manifestörlerin. Koşullanmış manifestörlerde daha farklı işliyordur. Ee, sonuçta motor merkez boğaza bağlı. Dolayısıyla bir şeyi hem ifade etme hem yaratma Sincaplarımızın sesini duyuyorsunuzdur. Ee, buna şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Ben devam edeceğim <laughs> anlatmaya o yüzden. Ee, hem ifade etme hem başlatma, yapma, e, gerçekleştirme daha doğrusu bence tezahür etme, e, enerjisini hızlı bir şekilde ve güçlü bir şekilde başlatabiliyorlar. Motor merkezden o sinyal, o dürtü geldiği zaman. Ve, e, sakral, e, merkezi tanımlı insanlara, yani jeneratör ve manifeste eden jeneratörlerden farklı olarak bir cevap verme stratejileri yok. Yani dışarıdan gelen şeylerden feyz alıp ben de şunu yapacağım demez bir manifestör mesela. Tamamıyla içinden çıkan, ben şunu yapmak istiyorum dediği, e, veya bu benim için çok önemli, bununla ilgili bir şey yapmam lazım falan dediği şeyler zaten o dürtüyü çok net bir şekilde hissedecektir. Hissediyorsunuzdur da zaten. Bu böyle içeriden gelen bir şey. Tabii şimdi manifestörün aurası ilk ne dedik? Kapalı dedik. Bunu biraz daha açabilirim burada. Kapalı aura demek, e, dışarıdan insanların sizi olduğunuz gibi görememesi, anlayamaması, duygularınızı ne yapacaksınız, ne yapmak üzeresiniz, o anda ne düşünüyorsunuz vesaire gibi şeyleri anlamasını zorlaştırır. Gerçekten iyi tanıması, çok uzun seneler boyunca artık hani yakın olduğunuz, benim çocukluk arkadaşım var mesela manifestör bir tane. Ben anlıyorum onu yani <laughs> ne hissettiğini, çünkü çok uzun seneler boyunca gözlemleme ve paternlerini artık algılayabilme, e, hassasiyeti ortaya çıkardım. Fakat bunu kendisi de söylüyor mesela, evet sen beni anlıyorsun, biliyorsun ama dışarıdan çok iyi tanımayan birisi kesinlikle anlamıyor ve ben bunu çok duydum diyor. Yani hiç aklından ne geçtiğini anlamıyoruz. Şu anda keyifli misin değil misin bilmiyoruz diyorlar mesela. Ve bu manifestörün etrafındaki kişilerde huzursuzluk yaratıyor her şeyden önce. Dolayısıyla bir manifestörün stratejisi bu arada bilgilendirmek. Ama neden bilgilendirmek? Boğaz merkezinin iki tane, e, fonksiyonu var dedik. Bir ifade, bir de tezahür. İfade öncelikli olan, e, fonksiyonu. Dolayısıyla bir şeyi gerçekleştirmeye başlamadan önce onun hep ifade edilmesi lazım boğazdaki enerjide. O yüzden manifestörün anlatması lazım ne yapacağını, yani söylemesi lazım. Bu böyle izin almak veya açıklamak gibi değil. Sadece ben şunu yapacağım, tuvalete gideceğim, sıkıldım gidiyorum.
Sonra görüşürüz falan <laughs> gibi yani şeylerde e, gerçekten özür dilemeden ben bunu yapacağım, haberiniz olsun. Haber vermek yani aslına bakarsanız. Konuyla ilgili olan insanları, etraftaki kişileri, o anda enerjinize maruz kalmış kişileri veya mesela bir manifestör gerçekten daha iyi bir iletişim kurmak istiyorsa yanındaki kişilerle mutlaka o anda ne hissediyorsa onu ifade ediyor olması lazım. Yani şu anda bugün böyle hissediyorum falan demesi bile karşı tarafı rahatlatır. O zaman aradaki o e, duvar gibi hissettiren şey kalkabilir ya da en azından şeffaflaşabilir ve manifestör de görüldüğünü hissedebilir. Çünkü manifestörler de yalnız hissediyorlar kendilerini görülmedikleri ve anlaşılmadıkları zaman tabii ki. Ne kadar çok konuşursanız o kadar rahat edersiniz ama siz anlatmadan birisinin sizi anlaması gerçekten zor. Dolayısıyla bol bol anlatın kendinizi ne yapacağınızı. Şimdi strateji olarak bir şeyi başlatmadan önce de mutlaka o, onunla alakalı kişileri bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu bana kalırsa, bu tamamıyla benim yorumum ve manifesto, hem manifestör hem manifeste eden jeneratörlerde gözlemlediğim bir durum. Ee, sadece konuyla ala- alakalı kişileri bilgilendirmek değil, o konu hakkında konuşmak, evrene ben şunu yapacağım, bana gerekli olan her şeyi getir demek gibi bir şey. Dolayısıyla eğer e, yapmak istediğiniz konu hakkında konuşmayı alışkanlık haline getirirseniz, başlatmak istediğiniz, ifade etmek istediğiniz, yaratmak istediğiniz o dürtü her neyse içinizde, e, o şeyi ilk önce konuşursanız herhangi birine, sadece konuyla alakalı olacak kişilerle değil, o zaman önünüz açılıyor ve size destek olacak her şey geliyor. Bir jeneratör geliyor mesela, yani o konunun devamlılık enerjisini sağlayabilecek. Ya da bir projektör geliyor, oradaki enerji akışını lead edecek. Bir reflektör geliyor, konuyu size yansıtmak için vesaire gibi atıyorum. Neye ihtiyacınız varsa zaten onunla ilgili şeyler gelecek ve de işte itici auranın itme kısmı biraz da burada oluyor. Size engel olacak veya konuyla alakası olmayan, ilgisi olmayan herkes de itiliyor o anda çevrenizden. Temizleniyor yani yol. O yüzden zaman zaman hayatınızdaki bazı kişiler sizden uzaklaşabilirler. Özellikle böyle çok e, odaklı bir o dürtüyü gerçekleştirme anındaysanız eğer, e, bu çok normal bir şey. Bu da böyle sorgulanacak, kendinizi kötü hissetmeniz gereken bir şey değil. Yani o insanın demek ki bu konuyla ilgisi yok. Dolayısıyla e, sizin yapmanız gereken şeyi rahat yapabilmeniz için uzaklaştı.
Sonra bittiği zaman bu mesela tekrar hayatınıza girebilir o kişi. Belki bunu da gözlemlemişsinizdir zaten hayatınızda. Biraz böyle işliyor manifestör. E, dürtü geldiği zaman, o içten gelen dürtü geldiği zaman onu gerçekleştirebilecek enerji de geliyor tabii. Dolayısıyla manifestörler bu dönemde böyle hiç uyumadan bile, özellikle kısa projelerse mesela bu, iki haftalık bir şeyse mesela az uyuyarak böyle her şeyi halledebilecek, her şeyi yapabilecek bir enerjiye de sahip oluyorlar. Ee, insanüstü bir enerji yani oradaki o yaratım enerjisi. Ee, ve kendilerini çok iyi hissediyorlar doğal olarak. Ve yapmaları gereken şey bittiği zaman, yani bir şeyi başlatmak ya amacı zaten manifestörün, her zaman devam ettirmek değil, başlattı. Sonra bir anda o konuyla ilgili sıkılabilir. Bir daha yüzüne bile bakmak isteyemeyebilir ve ağırlık çöküyor üstüne, dinlenmesi gerekiyor. Oradan uzaklaşmak istiyor. Ben biraz kendi kendime kalayım, kapanayım gibi. Çünkü vücudun, enerjinin dinlenip yenilenmeye ihtiyacı var. Çok büyük bir enerji harcadı yapması gereken şeyi yapmak için. Sonra uzaklaşıp yenilenmesi gerekiyor. Buna saygı duymayıp, inat edip orada kalmaya devam eder, ederseniz, işte çünkü nedir? Toplumsal e, beklentiler bize diyor ki disiplinli ol, başlattığın şeyi bitir. İşte halbuki başkaları varsa işin içinde onlar bitirebilirler aslında. Delege edebilirsiniz yani bir manifestör bunu çok rahatlıkla yapar zaten. Ee, ve siz yine o konuya uzaktan dahil olabilirsiniz. Sonra tekrar canınız, o dürtü tekrar gelince gelip onunla ilgili başka bir şeye başlatabilirsiniz. Veya kısa bir süre dahil olabilirsiniz. Gibi gibi gibi, yani çoğaltılabilir bunlar. O yüzden ama işte bizim beynimiz o şekilde koşullanıyor. Başladığım işi bitirmem lazım. Düzenli bir şekilde çalışmazsam başarılı olamam falan gibi e, şeyler yedirilmiş bize. E, yemekler <laughs> yedirilmiş. Bunları bir manifestörün tabii ki artık yavaş yavaş ayıklaması gerekiyor. Kendi enerjisine uygun olmayan şeyleri yapmak zorunda değilsin. Yani disiplinli olmak sadece sürekli çalışmak demek değildir. Enerjine uygun çalışmak, eğer o çalışman gereken, aktif olman gereken zamanda aktif olup sonra da dinlenmen gereken dönemde dinlenmekse mesela, bu da disiplinli olmaktır. Ona teslim olabilmek gibi. Ve o dinlenme sürecinde gerçekten çekilip ihtiyacınız olan kendi kendine kalma, uzaklaşma, dinlenme ve hiçbir şey yapmama bazen ne teslim olamazsanız bu sefer bir sonraki dürtü, yaratım gücü ve dolayısıyla enerji gelemiyor. Ve bu süreç uzadıkça da tabii ki kişi kendini depresyonda gibi hissediyor. Hareket edemez oluyor. Çok zor olmaya başlıyor bir şeyleri yapması. Manifeste etme gücü azalıyor bir yandan.
Ee, ve öfke ortaya çıkıyor. Manifestörün zaten, e, öz olmayan halinde gözlemlediğimiz en yoğun duygulardan bir tanesi öfke. Öz olan halinde ise huzur. Eğer huzur hisseden, hani bu hiç öz olan halinizi yaşadığınız zaman hiç öfke hissetmeyeceksiniz demek asla değil bu arada. Tabii ki hissetmeye devam edeceksiniz öfkeyi ama huzur hayatınızda yoğun olacak. Yani bazı manifestörler mesela ben hiç öfkelenmem diyor. Çok başarılı bir şekilde öfkesini bastıran insanlarla karşılaşıyorum çünkü ben özellikle kendine yolculuk duygu farkındalığı kısmında çok güzel bastırılıyor. Kadın manifestörlerin öfkesi özellikle bastırılmış olabiliyor. Ee, bu hayatında huzur olduğu, olduğu anlamına gelmiyor bir manifestörün. Öfkesini bastırmış olabilir veya reddediyor olabilir, kabul etmemiş olabilir. Ee, o yüzden ben öfkelenmiyorum, dolayısıyla öz olan şekilde yaşıyorum diye düşünmeyin. Huzur hayatınızda gerçekten huzur hissettiğiniz ne kadar zaman var? Biraz bunu, e, gözlemleyebilirsiniz. Ve manifestörler dolayısıyla yani sürekli çalışacakları bir, e, iş düzenine sahip olmak pek manifestörlere uygun bir şey değil yani. E, şey çok güzel oluyor. Başlat devret tarzı şeyler. Mesela şu zamanda çok popüler bir şey zaten, işte yeni girişim yapıp bir şeyi oluşturup başlatıp devretmek gibi. Bu manifestörlere çok uygun. Veya sanatçılık, yani bir projeyi başlatıp sonra sergilemek, etkisini görmek insanlar üzerinde. Ne bileyim, kitap yazmak. Kitabı yazdın, bitti, okey. Sonra seni ilgilendirmiyor artık. Veriyorsun, insanlar okuyor, etkini görüyorsun falan gibi şeyler. Bu tarz şeyler aslında o yaratım ve etkiyi görme kısmını biraz daha pratik olarak açıklamak gerekirse böyle bir şey. O yüzden var olan işinizi buna göre düzenleyebilirseniz veya zaten hep içimde vardı böyle şeyler yapmak diyorsanız ama çekindiyseniz kendi işte düzenli bir dokuz beş e, işiniz varsa, beyaz yaka iseniz mesela ve bunun size artık zaten zarar verdiğini e, ve iyi gelmediğini hissediyorsanız biraz bakın bakalım ne yapabilirsiniz başka. Ya da o işinizde başka bir konuma geçerseniz size daha uygun olur mu? Manifestörlerin e, aura alanından bahsettik, stratejilerinden bahsettik, öz olan ve öz olmayan duygularından bahsettik. E, bir manifestörün reçetesi nedir, nasıl olur e, Reçete değil ya. Şey, ne o? Tarif. <laughs> Manifestörün tarifi nasıl olur ondan bahsettik. İşte motor merkez boğaza bağlı olunca böyle oluyor vesaire vesaire gibi. Ee, bilgilendirme neden önemli? Bundan bahsettik. Ee, otorite zaten kişiye göre değişiyor. Otoritelere geldiğimiz zaman kendi otoritenize uygun olanı da dinleyebilirsiniz. Bunun dışında başka sorularınız varsa manifestörlerle alakalı her zaman komentlere ya da mesaj olarak bana atabilirsiniz ve bunları cevaplamak için ayrıca bir video da çekebilirim. Ee, bizi takip etmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Devamını istiyorsanız da yorumlarınızdan, sorduklarınızdan, talep ettiklerinizden yola çıkarak devam etmeyi ben de çok isterim.